Kanada'nın Alberta eyaletinden kötü haberler geliyor. Hafta başından bu yana devam eden orman yangınları tüm çabalara rağmen kontrol altına alınamadı. Kuru ve sıcak havanın da etkisiyle daha da geniş bir alana yayılan alevler artık çevre eyaletleri tehdit etmeye başladı.
This remains.
Çok büyük bir felaketle karşı karşıya olduklarını ve tehlikenin halen sürdüğünü belirten yetkililer, yüz bin kişinin evlerinden tahliye edildiğini, ne zaman evlerine dönebileceklerinin ise meçhul olduğunu duyurdu. Söndürme çalışmaları da dört bir yandan sürüyor. Alevlere en az beş yüz itfaiyeci ve otuz yangın söndürme helikopteriyle müdahale ediliyor. Fakat iki yüz bin hektarlık alanda etkili olan yangına müdahale her geçen saat daha da zorlaşıyor. Öte yandan alevlerin bölgedeki petrol sahalarına ulaşmasından ve daha büyük bir faciaya yol açmasından da endişe ediliyor. Petrol sektöründeki üretim dörtte bir oranında durduruldu.